Hayırlı akşamlar arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi akşamından hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. E, G P S akşam güncellemesiyle karşınızdayız. İnşallah öğlen güncellemesi de paylaşacağım arkadaşlar. Evet, G P S akşam güncellemesi on iki U T C arkadaşlar. Akşam güncellemesidir. Evet, hemen e, Avrupa'dan gelen ilk önce arkadaşlar tabii Avrupa ile başlıyoruz. Avrupa'dan gelen sistemler, e, e, buradaki tabii sistemleri daha net görmemiz için bize yaklaşan evvelallah arkadaşlar bu sistem. Zaten şu an birçok şehrimize görülmeye başladı yağış. E, bakalım bu gece nasıl olacak evvelallah son güncellemeleri bakalım. Evet, e, G P S arkadaşlar son güncellemede İstanbul için bir yağış çok fazla kuvvetli göstermemiş. Bakalım evvelallah bu gece inşallah bir yağış alırız yani arkadaşlar. Vallahi bayağı da bekleniyordu ama maalesef e, G P S bir şey göstermemiş. Evet, yine de bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu gece yağış alma ihtimalimiz olabilir. E, aslında yakın tahmin arkadaşlar G P S tutar ama e, yakın tahminde şu anda bir yalnızca Karadeniz kıyısında böyle e, Trakya'nın ve Avrupa yakasının bir kısmında görünüyor arkadaşlar. Şi-, e, şehir içinde maalesef görünmüyor. E, yağış ama bakalım inşallah yine de bu, belki bu gece bir yağış inşallah alırız arkadaşlar evvelallah. E, amin diyelim. Evet, bu sistemin nasıl ilerlediğine bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz e, Yunanistan İtalya'ya doğru gidip oradan bitmesi bekleniyor yavaş yavaş. Evet, yine e, şöyle arkadaşlar ayın neredeyse on beş on altısına kadar önemli bir yağışlı hava dalgası beklenmiyor. Kuvvetli bir de sistem beklenmiyor. on altısından sonra ihtimal olabilir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi şu anda müthiş bir görüntü. E, Rusya'da kar göstermiş arkadaşlar. on beşinden sonra Rusya'da lapa lapa kar yağışı gösteriyor. Mükemmel bir görüntü arkadaşlar. E, vallahi öğlen görünüyor bu soğuk hava ama daha da kuvvetlenmiş arkadaşlar. Mükemmel bir soğuk hava. Arkadaşlar gerçekten ciddi bir değişik durumlar yaşıyoruz. Gerçekten e, mükemmel bir değişik havalar yaşıyoruz arkadaşlar. E, son yıllarda mü-, yani müthiş bir soğuk hava. Şuraya bakın arkadaşlar. Resmen kış, kış havası gerçekten arkadaşlar. Kış, Aralık ayı, bizim Aralık ayında bile görmediğimiz soğuklar arkadaşlar. Oo, müthiş. Şuraya bakın. Evet, tam böyle arkadaşlar Rusya'nın o Sibirya'da e, çok ciddi bir soğuk hava dalgası yaklaştığı gö-, görünüyor arkadaşlar.
Evet, ayın on beşinden sonra arkadaşlar tabi bu sistem çok değişken. E, gün yaklaştıkça arkadaşlar tabi bu soğuk hava böyle gelmez büyük ihtimal ama e, inşallah bizim için bir yağışlı hava dalgası işareti olabilir bu. E, ayın on altısına, on beşin on altısından itibaren arkadaşlar. Evet, e, şu şöyle baktığımızda ise arkadaşlar ayın dediğimiz gibi on beşin on altısına kadar, e, yani on sekizine kadar önemli bir durum görünmüyor. Hatta yirmisine kadar diyebiliriz. E, ayın on sekizinden itibaren inşallah yeni bir sistem ihtimali olabilir. Evet, ciddi bir soğuk arkadaşlar. Şunu yakından bakalım. E, hissedilen sıcaklığa. E, Rusya ne kadar erken soğudu arkadaşlar. E, gerçekten bu ciddi bir soğuk. Artık e, böyle devam ederse arkadaşlar gerçekten bu soğuklar e, böyle etkili olmaya devam ederse gerçekten biz Kasım ayında belki artık böyle ülkemiz birçok kesimi kar yağışı almaya başlayabilir, başlayabilir arkadaşlar. Zaten bu soğuk havanın bir kısmı da Doğu Anadolu'ya bekleniyor şu an için. Evet, e, gayet heyecanlı gidişat arkadaşlar. Hayırlısı inşallah, bakalım, takipteyiz. Allah'ın e, heyecanı artıyor evvelallah kışa doğru yaklaşırken. İnşallah arkadaşlar bu soğuk hava dalgalarını alırız. Yani gerçekten illa da bize kar lazım. Ve zaten sıcak soğuk karışımı da arkadaşlar evvelallah bir yağışa mutlaka neden oluyor. E, şu zamanlarda çok önemlidir bu. Yani kış ayında arkadaşlar pek fazla fark etmiyor ama yani daha sonra kış ayında da fark eder. Yani kış ayında fark eder arkadaşlar. Bu zamanlarda daha bir etkili olur. İnşallah. Evet, mükemmel bir soğuk hava arkadaşlar. Bunu hemen e, inşallah değerlendirmesini yapalım. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. E, bu gece Ege'de, Marmara'da, e, sabaha karşı İstanbul'da da bir yağış ihtimali olabilir. E, gök gürültülü bir şekilde <clears throat> hala ihtimal devam ediyor inşallah. E, tabii G P S biraz tahminleri değiştirmiş arkadaşlar. Bakalım inşallah e, yağış alırız artık İstanbul için. Biraz daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Öyle, öyle görünüyor. Evet, hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Birazdan inşallah E C M F'nin güncellemesine bakarız. Tabii o daha tutarlı olduğu için hücresel yağışlarda ona da yakından bakmamız gerekiyor. Saat on gibi arkadaşlar inşallah e, onun güncellemesini de paylaşırız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.